Bugün beni güldüren bir habere denk geldim. Keyfim yerine geldi. AK Parti Çankaya Gençlik Kolları arkadaşlar esnaflara 1 TL tamı tamına 1 TL siftah parası dağıtmış. O 1 TL'yi de aslında tam olarak dağıtmıyorlar gidip de bireysel olarak. Kepengi kapalı dükkanlara sabah dükkanları açılmadan zarf bırakıyorlar. Yani bırakıyorlar kaçıyorlar devamı yok. Zarfın içinde 1 TL var. Onu videonun 4. saniyesinde görebilirsiniz videoyu izlerken. Ne yapıyorlarmış bu 1 TL zarf içinde bırakarak arkadaşlar? Ahillik geleneğini yaşatıyorlarmış. Bir yerde bir taksi dükkanına giriyorlar. Orada taksiciler bayağı bir seviniyorlar videoda. Ama taksicilerden bir tanesi zarfı açmaya yeltenince gençlik kolu hemen el sıkışıyor. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ortamdan uzaklaşıyor. Acaba zarfa açtıktan sonra ne sohbet ettiler kendi aralarında? Memnun kaldılar mı? Bence daha fazla para bekliyorlardı. Bir de taksiciler yani düşün. Aslında sen taksiciye sana ne kadar verelim desek taksici sana muhtemelen 1000 liradan açar kapıyı de sen de 1 TL ile vallahi adamlarla konuşmuşsun, kayıt almışsın. Helal olsun. Belki de şeydir ya. Ayarlanmış kişilerle ayarlanmış bir video da olabilir. Ulaşmayı denedim bazı dükkanlara. Telefonunu görebildiğim kadarıyla. Ama herhangi birinden böyle olaya dair net bir geri dönüş alamadım maalesef. Yani bir nebze kurgu olduğunu düşündürdü bende. Hatta şey bile yapmış olabilirler yani zarfları bırakıp çekimi yapıp sonra zarfları da geri toplayıp olaydan tüymüş olabilirler. Yani 1 lira bile olsa 1 lira 1 liradır gerçek anlamda bırakmamış da olabilirler. Çünkü gerçekten 2 3 kişiyi aradım böyle böyle sabah size 1 lira bırakıldı mı diye. Haberi yok kimsenin. Zaten 1 lirayı bıraksalar ayrı komik. Bırakmadılarsa ayrı komik. Hoş, mizansen yapacaklarsa yani amaç şeyse sadece görsel şölen oluşturmaksa niye 1 lira? Bari 200 lira koysaydın. Herhalde şey arkasında 15 Temmuz Resmi olsun diye bir lira kullanmışlardır. Ya da bilmiyorum AK Parti de ekonomik krizde olup şey yapamamış olabilir yani 200 lirayı nereden bulacağız bu saatte falan demiş olabilirler. Kimsenin cebinde nakit yoksa yazı tura atmak için birer lira çıkmıştır. Neyse şimdi şeyleri okuyalım, yorumları okuyalım. Özellikle hakaret, küfür vesaire içermeyenlerinden birkaç tane seçelim. Birisi demiş ki. Yani 1 lira için zarf israfı, kağıt israfı, insan israfı. Bir tanesi demiş ki niye dükkanlar kapalıken yapmışlar ki diye sormuş haklı olarak. Çok beğendiğim yorumlardan biri. Muhalefetin yerinde olsam aynı dükkanları gezer, zarf hakkında ne düşündüklerini sorardım. Ben sormaya çalıştım ama zarftan haberi olan birini bulamadım. Biri demiş ki ben esnaf olsam terbiyemi bozar, paralarını zarflarına sokup gitmelerini söylerdim. Evet hakaret yok, küfür de yok. Çok da bozmamışsın terbiyeni. Güzel yorum. Gene beğendiğim siyasi bir yorum. Aklı başında bir iş yapmasalar da bir şeyler yapıyorlar. CHP gençlik kolu ise hiçbir şey yapmıyor. İşte bu yüzden kaybediyoruz. CHP'li arkadaşımız niye kaybettiklerine nokta atışı söylemiş. O bu biraz ağır bir yorum. Keşke baba ocağınızın önüne de birileri prezervatif koysaydı da şunu görmeseydik. Gene ağır diyorum. Helal para kazanan esnafa sabahın ilk saatlerinde haram para vererek bereket kaçırma işi. Birisi yapay zeka videosu olduğunu iddia etmiş. Birisi espri solabı da boş geçmediklerini belirtmiş. Bir tanesi demiş ki dükkan sahibi olsam dükkanı açıp mutluluktan geri kapatırdım o gün demiş. Ve biri de demiş ki ekonomik kriz AK Parti'yi de vurmuş. Olayın teyidi için yaptığımız telefon aramalarına geçelim. Alo. Ya merhaba kolay gelsin. Ha, bugün internette sizin tabelanızı gördüm de gençlik kolları geldi mi size gerçekten bugün? Geldi ee, mi? Gençlik kolları sabah gelmiş uğramış ziyaret etmişler. Doğru mu o haber? Bugün mü? Evet evet. Yenomdadır. Sabahtan bir siftah için bir zarf bırakmışlar içinde bir lira varmış. Öyle bir şeye rastladım da internette var mıydı öyle bir şey? Yanlış mı? Gelen giden olmadı. Ha, sabah siz yoktunuz herhalde değil mi? Başka bir mi vardı acaba? Erken es, mi gelmiş? Ha aynen. İnternette bayağı haber olmuş da merak ettim gerçekten öyle bir şey var mı yok mu diye. Haberiniz yok herhalde. Elim haberim yok. <laughs> tamam çok teşekkür ederim. İyi tamam, akşamlar ederim. tekrar. Tamam, tamam. Ya merhaba kolay gelsin. Buyurun. Ben arada sizden alışveriş yapıyorum da dikkatimi çekti. Bugün bir haber düştü internete. AK Parti gençlik kolları uğramış mıydı size? Merak ettiğim için soruyorum. Hatırlamıyorum ki valla. Sabah bir zarf bıraktılar mı dükkanı açmadan? Dükkanı açmadan, <laughs> yok. Öyle bir şey olmadı. Tamam. AK Parti genel gençlik partisi uğradı mı? Sen? Yok ben hatırlamıyorum. E, bir zarf yok. falan bırakmadılar değil mi bu 1-2 gün içinde? Yok. Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler. Evet, şey diyeceğim, bugün hiç bize AK Parti gençlik kollarından gelip de zarf bırakan oldu mu? Hayır. Olmadı değil mi öyle bir şey gelip de siftah için size Yo. zarf bırakıyoruz falan diye bir şey? Yok, ne no, oldu no, ki? No, no.